Fen Hocam kanalından hepinize tekrar merhaba sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı video çekimlerimiz devam ediyor. Bir önceki videomuzda mevsimlerin oluşumunun nasıl gerçekleştiğini detaylı bir şekilde sizlere anlatmış ve devamında soru çözümleri yapmıştım. Bu ikinci videomuzda yine mevsimlerin oluşumuyla ilgili iki farklı yayın grubundan sizlere soru çözümleri yapacağım arkadaşlar. Birinci sorumuzla çözümlerimize başlıyoruz. Evet, görsel klasik soru görselimiz bizim eksen eğikliğini gösteren bir görsel verilmiş ve bize hangi yorumun doğru olduğu soruluyor arkadaşlar. Hemen A şıkkından okumaya başlıyorum. Dünyanın güneş etrafında dolanması mevsimlerin oluşumunun tek nedenidir demiş. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir önceki videomuzda da anlatmıştım. İki önemli nedenimiz var. Birincisi eksen eğikliği, temel neden. İkincisi de dolanma hareketidir. Doğru ama tek neden değil. Yanlış bilgi. Mevsimlerin oluşması dünyanın kendi ekseni etrafında değil arkadaşlar. Kendi ekseni etrafımızdaki hareketimizde ne oluşturuyorduk biz? Gece ve gündüz oluşumu gerçekleşiyordu. O zaman cevaplarım A ve B değil. C seçeneğine bakıyorum. Bir bölgede farklı mevsimlerin yaşanması güneş ışınlarının geliş açısının değişmesiyle gerçekleşir ki bu hem eksen eğikliği hem de bulunduğumuz konumla alakalıydı. O zaman doğru cevabı yakaladım. Yine de D şıkkını okuyorum. yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık tarihlerinde aynı saatlerde düşen güneş ışınları aynı açıya sahiptir bilgisi de yanlış. yirmi bir Haziran'da biz yaz yaşadığımız için dike yakın ışınlar alıyoruz. yirmi bir Aralık tarihinde ise ne yapıyorduk? Eğik açılarla alıyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C oldu. Hemen ikinci sorumuza geçiyoruz ve kalemimizi aldık. İkinci sorumuz diyor ki bize aşağıda hangi yarım kürede olduğu bilinmeyen, bu önemli. A cisminin iki farklı zaman dilimindeki gölge boylarını ben size verdim grafikle. Bakın gölge boyu birinci zaman diliminde daha uzun bir gölge, ikinci zaman diliminde daha kısa bir gölge oluşmuş. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle bu grafikte açıklanamaz, kesinlikle olmaz. Hemen bakalım arkadaşlar. yirmi bir Haziran. yirmi bir Haziran neresi için? Kuzey yarımküre için. Birinci zaman diliminde sabahın ilk saatleri ve ikinci zaman diliminde aynı tarihte öğlen e, en artık tepede olduğu zaman dilimi. Biliyorsunuz günlük hareket içerisinde sabah saatlerinde ve akşam saatlerinde gölgemiz uzun, öğle saatlerinde ise kısa. Gördüğünüz gibi bu bilgi uyumlu arkadaşlar. Burada herhangi bir hatamız yok. Peki on Temmuz tarihi ne zaman? Yine kuzey yarımküre için yaz dönemi arkadaşlar. Sabah on otuz ama bir sonraki zaman dilimi on Eylül. Peki yaz döneminde bizim gölgemiz kısa olmalıydı. Aynı saat diliminde ama Eylül ayına geçmişiz. Eylül'de artık sonbahardayız ve kışa doğru gidiyoruz ki bizim gölgemizin kuzey yarımkürede uzaması gerekiyor. Ama bakın grafik tam tersini söylüyor, kısaldığını söylüyor. Cevabı yakaladım arkadaşlar, Bursa. Ama teyit etmek için diğer tarihleri de size gösteriyorum.
yirmi bir Aralık saat on otuzda nerede? Güney Yarımküre'de. yirmi bir Aralık'ta on otuzda gölge nedir arkadaşlar? Normalde Güney Yarımküre'de kısa ama aynı tarihte öğleye doğru gittikçe daha da kısalacak ve grafikle uyumlu hale geliyor. Bu bilgi de doğru. Yine Güney Yarımküre'deyiz. on Temmuz'dayız. Ne zaman arkadaşlar? on Temmuz'da mevsim olarak kış. Sabah on otuz. on Eylül'e geldi. on Eylül'de evet bizde sonbahar ama artık orada ilkbahar. İlkbahardan yaza doğru gittiği için gölgesinin kısalması gerekiyor. on Temmuz'la on Eylül arasında uzundan başlayıp kısaya doğru giden bir e, grafik olacak. Bu da doğru. Yani cevabımız belirttiğim üzere B seçeneği olacak sevgili arkadaşlar. Ekranlarınızda biraz daha kaydırıyorum şöyle. Evet, üçüncü sorumuzda klasik bizim mevsim başlangıç tarihleri görselimiz var. İstanbul'da yaşayan bir aile sömestr tatilinde Uludağ, sömestr tatili biliyorsunuz e, yarı yıl tatili ve yaz tatilinde Antalya'ya gidecekmiş arkadaşlar. Yaz tatili yirmi bir Haziran'dan başlayacak diyor. Ailenin rezervasyon yaptırması için uygun zaman dilimlerini arıyoruz. Sömestr dediğimiz hemen şuraya yazalım. Kış ve yaz tatili zaten burada belli. O zaman ben kış mevsimine dair bir rezervasyon yaptıracaksam arkadaşlar Kuzey Yarımküre'de nereden alacağım? birden ikiye doğru giden şu bölge bizim için kış, yaz dönemi için ise üçten dörde doğru giden bölgede olacak. O zaman cevap birinci e, tatil rezervasyonu için üçten pardon kış olacaktı. birden ikiye doğru seçeneğini arıyorum. Yani cevabım bu ikisi olamaz. Cevap Bursa ya da Ceyhan, Denizli. Ee, tekrar yaz dönemi için ise yaz yazmıştık. Bakın buraya üçten dörde seçeneğini aramam lazım. O zaman doğru cevabım B seçeneğinde karşıma çıkmış oluyor. Dördüncü sorumuzda sekizinci sınıf öğrencileri olan Zeynep ve Esra, tarihi altını çiziyorum. yirmi Haziran tarihinde aileleriyle yurt dışı gezisine çıkacaklar ve konuşmalar geçiyor. Tarih çok önemli. yirmi, yirmi Haziran. yirmi Haziran'dan yirmi bir Haziran'a geçtiğimizde arkadaşlar Kuzey Yarımküre'de yaz e, başlamış olacak ve bu dönem yazı işaret edecek. Güney Yarımküre ise kışı işaret edecek. Dikkat edin, Esra diyor ki deniz kenarına gittik. Deniz çok güzel, hava çok sıcaktı. O zaman Esra sen bu tarihte neredesin? Kuzey Yarımküre'desin. Kuzey Yarımküre'yi biz ne yapacaktık arkadaşlar? Türkiye ile eşleştirecektik ve daha kolay düşünecektik. Aynı tarihte gittiğimiz yerde kar yağıyordu diyorsa yirmi Haziran'da kar yağan yer kesinlikle Güney Yarımküre ülkesidir. Buna göre Esra ve Zeynep için neye bakacağız arkadaşlar? Yapılabilir yorumları arayacağız. Zeynep'in gittiği yer, Zeynep nereye gitmişti? Güney Yarımküre'ye. yirmi üç Eylül'den sonra yirmi üç Eylül'de bizde sonbahar başladığına göre güneyde ilkbahar, bu bilgi doğru.
Esra, Nesra nereye gitti? Kuzey Yarımküre ülkesine gitti. Gittiği şehirde yirmi beş Mart. Bizim hemen düşünüyoruz. yirmi beş Mart'ta e, artık ne yapmış arkadaşlar? on iki saat gece, on iki saat gündüz eşitliği geçmiş ve yaza doğru gitmekte. Yaza doğru gittikçe gece süresi gündüz süresine göre kısalmaya başlayacak ki yirmi bir Haziran'da en kısasını yaşayacak. O zaman bu bilgi fazladır bilgisi yanlış oldu. iki olan seçenekleri ne yaptık? Eledik. Zaten bir tek seçeneğimiz varmış. E, pardon, B'yi de eledim. üç. Tatil boyunca Esra. Esra neydi? Kuzey Yarımküre'deydi. Gittiği şehirde birim yüzeye düşen enerji miktarı daha fazla. Evet, yaz dönemi yaşadığı için cevabım bir ve üç C seçeneğinde olacak. Yine klasik bizim e, mevsim başlangıçlarını gösteren şeklimiz geldi. Dünya K L M N aralıklarından geçerken hangilerinde ülkemizdeki gece süresi? Evet arkadaşlar, şöyle yapıyorum. Yukarıdan aşağı bir çizgi çekiyorum. Burası bizim için on iki saat gece ve on iki saat gündüz arkadaşlar. Hemen şöyle gündüzümüzde yazalım. Evet, buradan itibaren biz en uzun nereye doğru gidiyoruz? Gündüze doğru gidiyoruz. Dolayısıyla gece süresi burada nereye kadar arkadaşlar? Şu bölgeye kadar ne yapacak? Gittikçe azalacak. Ama biz neyi arıyorduk? Artar arıyorduk. O zaman bu bölge değil. Burada çünkü gece süremiz kısalacak. L olan seçenekleri çıkardım. Peki buraya geldim. En kısa gece yaşadığıma göre, en kısası olduğuna göre artık buradan itibaren artış başlayacak. O zaman M seçeneklerimde yer alacak. Bakın buradaki seçenekte M yok. Onu da sildim. Peki hocam N uyumlu mu? Evet. Burada on iki saat gece gündüz eşitliğini yakalamıştık tekrar. Ama biz en uzun geceye doğru gidiyoruz. En uzun gece burada yaşanacak. O zaman bu aralıkta da yine gece süremiz artıyor olacak. Cevabım C seçeneği sevgili arkadaşlar. Evet, yine güzel bir soruydu. Umarım çözümümü anlamışsınızdır. Devam edelim. Altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Altıncı sorumuzda fen bilimleri öğretmeni öğrencilerine mevsimlerin oluşumu sırasında ışığın bölgelerde meydana getirdiği sıcak değişimlerini anlatmak için benzetme yapıyormuş. Birinci durum diyor arkadaşlar. Bir baba dört çocuğuna on lira veriyor. dört kişi paylaşsınlar diyor. O zaman kişi başına iki buçuk lira düşmüş olacak. İkinci durumda aynı baba yine on lira veriyor ama kime veriyor? Bir oğluna veriyor. Bu mevsimlerde şöyle anlatmıştık bunu. Geniş bir alana düşüyor ve çok kişi paylaşıyor. O zaman bu daha çok kış aylarını bize anımsatıyor. Burada ise dar bir bölgeye e, düştüğü için aynı para verilmesine rağmen pay çoğalıyor. O zaman bunu yazla E, eşleştiriyorum. Bu benzetmeyle ilgili olarak doğruyu arıyorsunuz. Birinci bilgi öğretmen, baba öğretmen, babayı güneşe, evet. Kaynak e, güneşe benzetecek, baba bir kaynak. yirmi bir Haziran'da güneşten X ve Y. yirmi bir Haziran pozisyondaysa burası neydi arkadaşlar? Yaz bölgesi, kuzey. Burada da kış yaşanacak. O zaman X ve Y ülkelerine gelen ışınları paraya benzetmiştir diyor. Bu bilgimiz doğru sevgili arkadaşlar. Bir seçeneklerimde var. Zaten üç tane seçeneğimiz de var. Birinci durum. X ülkesinde yaz mevsimi yaşanmasını açıklar. Şimdi birinci durumda ne yazmıştık biz? Bu kışı anımsatan bir durum. Çok geniş bir bölge ve daha az pay oluyordu. O zaman X bölgesinin yaz yaşandığına göre bizim görselimiz e, ya da durumumuz kışla ilişkili olduğuna göre ikiyi seçeneklerden çıkardık. Dolayısıyla elimizde bir tek seçenek kaldı. İkinci durumda da diyor Y ülkesinde şimdi kış olacak ama ikinci durum neyi anlatıyordu bize? Yaz anlatıyordu. O zaman yine uyumlu olmuyor. Cevabım ne olacak arkadaşlar? Yalnız bir. Yedinci sorumuz yine klasik bizim mevsim başlangıç tarihlerini gösteren güneş etrafındaki dolanım hareketimiz. Hemen soruya bakıyorum. Buna göre Ali'nin geliştirdiği arabayı seçeneklerde verilen bölgelerden ve tarihlerden hangisinde öğle vaktinde çalıştırırsa arabanın motoruna en yüksek verimi alır. Peki güneş panelinin birim yüzeyine düşen ışık miktarının artmasının, evet ışık miktarı artarsa diyor motorun verimli çalışacağı diyor. O zaman ben mevsim başlangıç tarihlerinde dike yakın düşen bölgeleri arayacağım. Bakın yirmi bir Aralık tarihinde kuzey yarımkürede kış yaşandığı için dike yakın olmaz, seçeneğim olamaz. Peki yirmi bir Mart'ta arkadaşlar nereye dik düşüyordu? Tam ekvator bölgesine. Burada ne yazıyor? Güney yarımküre oluyor. Güney ve kuzeye hemen hemen aynı açılarla düştüğü için bu ekinoks tarihlerini de bakın bölge verdiği için eliyorum. Tek seçeneğim kaldı yirmi bir Haziran. yirmi bir Haziran'da biliyorsunuz yengeç dönüncesine ve kuzey yarımküreye daha dik açılarla geldiği için cevabımız C seçeneğinde karşımıza çıkmış olacak. Evet arkadaşlar, devam edelim. sekizinci sorumuz var. Sırada sekizinci sorumuz yine mevsim başlangıç tarihlerini gösteren şemamızı bize vermiş ve dünya diyor üçgen konumundayken güneş ışınları ülkemize daha eğik açılarla gelir. Peki ülkemize daha eğik açılarla geldiği dönem bizim için kış mevsimi ve N'yi işaret ediyor arkadaşlar. E, kare konumdayken güney yarımküredeki göçmen kuşlar ülkemize göç etmeye başlar. Evet, bize doğru göç etmeye başlayacaklar sevgili arkadaşlar. O zaman ne yapacak? Sonbahardan, onlar da sonbahar, bizde ilkbahar olacak ki o dönemde K olacak ve yazı bizde geçirecekler. O zaman cevabım N ve K seçenekleri olacak. Cevabımız B seçeneğinde karşımıza çıkmış oluyor.